Neymiş lan?
Amirim hoş geldiniz.
Ha.
Başar Altun, 22 yaşında. Pizza diye bir restoranda kurye anladığımız kadarıyla. Motosikletin arkasında vuruk tespit ettik.
Vuruk ne lan?
Vuruk? Vuruk işte komiserim. Bir arkadan çarpmış.
Anladığımız kadarıyla.
Boynu da kırılmış maktulün.
Görgü şahidi falan var mı?
Var komiserim. Motorlu bulunan adam şurada. Bir araba gördüğünü söyledi.
İleride araba duruyordu. Işıklarını gördüm. Ben buraya varmadan önce araba hareket etti. Dedim herhalde sıkıştı, işemek için durdu. İşte tam gidiyordum. Yolun kenarında motoru gördüm.
Döndüm indim baktım. İşte motosiklet yerdeydi. Kaza olduğunu anladım. Polisleri aradım.
Arabanın markası, modeli, plakası bir şeyini görmedin mi?
Lüks siyah bir arabaydı. Başka bir şey fark etmedim.
Var mı lan bir şey?
Abi bence boynu kazadan sonra kırılmış.
Nasıl kırılmış la? Bak kaskını takmamış. Oradan çıkmış gelmiş, boynu kırılmış herifin.
Abi kaza orada olmuş. Motorla fırlamış. Motor sekmiş gitmiş zaten. Ama boynu kıracak bir durum yok ortada. Toprak yumuşak. Vücudunda başka kırık da yok. Demek ki kazadan sonra kırıldı. Başka türlü anlardım abi.
Nasıl anlardın lan?
Anlardım abi, anlamam mı?
Eyvallah, hadi eyvallah. Abi çarpan araba durmuş.
Ulan pizza mıdır nedir, öyle bir yerde çalışıyormuş işte, bir arayayım bakalım.
Tam ben arıyorum.
O zaman ben de bir Eda'yı arayayım da şu Başar Altun ismine bir baksın.
Ha, bak ne güzel. Herkes ne yapacağını biliyor. Benim ne işim var burada? Ha? Cinayet diyorsun yani.
Cinayet abi.
Hı hı. Evet, çok. Pizzamız 20 dakika evinizde. Evet. İyi günler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bu Başar Altun burada mı çalışıyor?
Evet ama 2 saat önce bir sipariş götürdü, gelmedi. Aradık ama ulaşamıyoruz.
Senin müdürün nerede kızım?
Odasında. Siz kimsiniz?
Polis.
Başarı neden sordunuz?
Öldürüldü.
Üniversite öğrencisiydi Başar. Geceleri part time çalışıyordu. Kim neden böyle bir şey yapsın ki amirim?
Husumeti olduğu biri var mıydı lan?
O kadar tanımıyorduk amirim. Gelir işini yapar giderdi.
Peki müşterilerle arıza falan çıktı olur muydu? Belki yanlış sipariş götürdü, adam ona sinirlendi.
Yok öyle bir şey olsa kapıda laf ederdi. Arabaya binip peşinden gideceğini zannetmiyorum.
Mantıklı.
Bu gece gittiği bütün evlerin adresleri burada yazıyor.
En son şu iki evden sipariş gelmişti.
Bakayım. Bak burada da cinsleri var. Prosciutto. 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 Prosciutto ne?
Domuz pastırması.
Domuz pas... Abi o zaman kesin bu yaptı ya.
Ne alakası var lan?
Ya yemiş işte domuzları abi. Yemiş domuzları. Yapmış işlemiş belli pis pis.
Bizim sürekli müşterimizdir. Böyle bir şey yapacağını ben zannetmiyorum.
Ya tamam sen şimdi sürekli müşterin diye müşterini savunma. Belli bu. Domuzları yemiş abi. İçine kötülük işlemiş. Ondan sonra işlemiş cinayeti.
Lan saçma sapan konuşma la. Çıkar şunun adresini.
Şunun adresini çıkarsın.
Kağıt kalabilir.
Kağıt kalsın diyor.
Ha.
O zaman kalkalım abi. Bu ne kadar?
Önemli değil amirim, bizden olsun.
Bizden olsun diyor. Ne kadar?
Önemli değil amirim, bizden olsun.
Abi adam ısmarlıyor. Lan oğlum adam ayakta bekliyor söyle.
Gerek yok.
Abi vallahi ısmarlıyor.
Ver lan.
Tamam. Bir dilim yedim. Al 10 lira. Üstü vereceksin üst falan.
Üstü yok.
Üstü yok ne güzel. Üstü yok. Bir dilim pizza 10 lira.
Başın sağ olsun kardeşim.
Evet, şimdi kardeş biri Başar'ı böyle kaza süsü vererek öldürmüş. Yani senin bildiğin böyle düşmanı, anlaşamadığı biri falan kimse var mıydı?
Yoktu. İçine kapanık birisiydi. Yardımseverdi. Şimdiye kadar arkasından kötü bir şey söyleyeni bile duymadım.
Anladım. Hangi bölümde okuyordu?
Siyaset bilimi.
Siyaset bilimi.
Kimsiniz?
Pizzacı sana sipariş getirdik. İster misin pizza?
Ne pizzası ya?
Prosciutto'lu pizza. Bilirsin prosciutto'yu seversin sen değil mi?
O ne lan? Ne diyorsunuz oğlum siz?
La oğlum biz polisiz la polisiz. Birkaç soru soracağız sana.
Ne sorusu?
Ya bu yakınlarda bir kurye öldürülmüş. En son bu eve sipariş getirmiş. Sen pizza siparişi verdin mi lan?
Bana sipariş getiren olmadı. Yanlış geldiniz herhalde.
Ne yanlışı kardeşim? Ha işte adres burada. Bak. İşte buraya gelmiş sipariş.
Sen yalnız mısın evde?
Yalnızım. Eve pizza gelse haberim olurdu.
Ha. Ne iş yapıyorsun lan sen?
Kudret Uzunyol'un korumasıyım.
Ha.
O kim lan?
Milletvekili.
Ha. Koruma müdürlüğünden falan mısın?
Yok, özel korumasıyım. Ne diyorsunuz siz şimdi? Ben mi öldürdüm kuryeyi?
İşte bilmiyoruz, araştırıyoruz.
İyi, girin ev araştırın. Hakkınız yok ama girin. Ben uyuyacağım. Sabah erkenden işim var. Çıkarken kapıyı çekersiniz.
Senin araban var mı lan?
Yok.
Ne yapıyoruz, giriyoruz mu?
E girelim. Hemen sızdı mı lan? Hı? Şu mutfağa bak la çöpe möpe. Pizza kutusu mize kutusu var mı bir bak bakalım.
Tamam.
Mutfakta bir şey yok abi.
Gel la gel. Sen şu telefonun nasıl kullanıldığını biliyor musun lan? Şimdi bir son aramalarına bak bakayım.
Sadullah abi vardı, o gösterdiydi de bunu.
Bilmiyorsan bilmiyorum de. He abi.
Senin yapacağın işe tüküreyim daha.
Bu bankanın müdürü kim lan? Anlamı. Bu bankanın müdürü kim dedim? Söyle, bu bankanın müdürü sen... Usta!
He abi ne oldu?
Annem ortalarda yok lan.
Nasıl yok ya?
Yani telefon açtım, telefon da kapalı.
Evine baktın mı sen?
Evine gitmedim de Serhat Bey'e sordum, o da bilmiyorum dedi.
İyi ben bir bakarım. Sen ne yapıyorsun?
İçiyorum.
Niye?
Canım istedi. Getireyim sana da.
Bu saat ne ya öyle?
Bu saat mi?
Nereden buldun o saati sen?
Papatya almıştı.
Ha Kezban.
He Kezban.
Ver bakayım bir.
Ne yapacaksın lan?
Ya ver abi ver. Ver.
Ne yapacaksın oğlum saati ya? Allah Allah. Düşürme.
Acayip gelecek ama komiserim duvar saatini almışlar.
He. Duvar saati.
Evet. İçinde iş yerinin ismi yazılı olan saati.
Ha şey mi yazıyordu? Kermes oto filo kiralama bir şey.
Evet. Hatta bakın kol saatime bile işlettim. Aynısından Şener'de de var. Ellerinden zor kurtuldum. Issız bir sokağa girdim. Karakol vardı zaten orada. Arkamdan gelmediler.
Plakayı alabildin mi peki?
Alamadım. Çok uzaktaydı.
Ne oldu lan?
Bu saat bende abi.
O niye?
Bu öldürülen eski bir emniyetçinin saatiydi abi, kayıptı.
Ne diyorsun lan?
Kezban verdi değil mi bunu sana?
Ha?
Kezban Zaim'e çalışıyordu değil mi?
Evet, annem de öyle söylemişti.